Gökyüzü. Hayatıma, hayallerime ve rüyalarıma gökyüzü girmeden önce çok mutluydum. Ama öyle güzeldi ki gökyüzü, olmasaydı bilmezdim belki de yaşamayı. İki karlı dağın arasından uyanmazdım sabahları. Böyle sonsuz olmazdı mavinin ayrı tenleri. Üzülünce dökemezdim gözyaşlarımı. Gülünce parlatamazdım belki de gözlerimi. Gökyüzü hiç uğramasaydı bedenime, belki de dalmazdım masmavi rüyalara. Kuş cıvıltılarından bilmezdim tam vaktini. Güzelliği güneşe hapsetmezdim. En karanlık günümde bulamazdım yolumu. O en parlak kutup beyazı bilgeden. Her ayrı günde ayrı bedenlerde dolaşan gece kanununun koşmazdım asla peşinden. Velhasıl gönlümde bir gökyüzü olmasa olmazdı belki de hiç böyle bir ben.